Ha şey, gölge mi istiyorsun?
Evet, biraz gölgeden gidelim.
Ne tarafa istiyorsun?
Ha. Kalabilir böyle.
Sen istediğin şeyi söyle bana.
Bir tık aşağı indirmeni istiyorum.
Şöyle.
Yok yok, sen indir.
Herkes gitti.
Şimdi o gölgeyi yapalım mı buraya?
Hangisini, şeyi mi? Duvarı mı istiyorsun?
Duvar. Şimdi köşeliği yapalım.
Hangi köşeyi?
Bana yaptığımızı.
Tamam.
Çok iyi. Benim adıma arşivlik olmuş.
Garanti alayım.
Geri aldığın geri gidişleri de çok.
Abi.
Bekle. Köpekler bana doğru geliyor ya, onları daha büyük göreceğim.
Hı hı. Okey.
Bana doğru deforme olacaklar.
Tamam. Vera, Afet koş. Koş. Fark etmez.
Benim 18'e ihtiyacım var ya bunlar için.
Ayarla o. Ben
Tamam.
Lense ihtiyacım var.
Burada mı lens?
Evet, bana doğru gelsenize.
denk geldi. Sen bir tane kare denk gelebilir orada sadece.
Çok iyi.
Bu çok güzel oldu.
Ah.
Tamam. Bana doğru gelmiyor ki çakallar.
Onu ayarlayacağım şimdi. Vera.
Tamam, ben hazırım. Afet. Alayım mı Afet'i?